Merhaba arkadaşlar, bugün adaya gidiyoruz.
Hello.
Hangi adaya gidiyoruz?
Heybeli.
Heybeli adaya gidiyoruz. Heybeli ada gerçekten heybeli görmek istiyoruz çünkü. Buna çok ihtiyacımız var. Gidelim görelim.
Heybemizi de aldık. Heybem de burada.
Heybe, heybe nedir?
Heybe çanta gibi bir şey aşkım.
Heybetli. Heybetli de o zaman çantası olan insan, o zaman sen heybetlisin Eso.
Ben heybetliyim. Yani bir elli beş boyunda birisi ne kadar heybetli olabilirse o kadar heybetliyim yani.
Heybetlidir benim kankam. Hiç bakmayın yani. Neyse gidelim görelim bakalım.
Adası
Burgazada'dayız. Ve ağzımda sürekli o var. Her zaman
her zaman yollarını
gözlüyorum. Bizim ses de hiçbir yerde bulunmaz ya.
karga kalmadı adada. Kanka bak, buranın ünlü pastanesi şurası.
Hmm, pastane mi var? İyi ki geldik o zaman.
Buradan girerdik bak bundan.
Ya kesinlikle girilirdi ya.
Kanka